Oo, <laughs> burada olduğunuzu fark etmemiştim. Hadi gelin benimle golcüler yuvasına. Bu Chips.
Chops.
Görebileceğiniz en sadık güvenlik görevlisi. Benim için merminin önüne atlar.
Hayır, atlamam.
Ne kadar mütevazı. Bunlar süper golcülerin en büyük anıları. Sıkıcı, sıkıcı, kimse umursamıyor. Aa, ne kadar güzel bir hatıra. Şimdi gelin çocuklarla tanışalım. Merhaba takım.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Hey, ne yapıyorsun sen? Kapat şunu.
Hey El Matador dostum, neler oluyor?
Ee, şu an realite televizyon programımdasınız.
Ne?
İznimiz olmadan bizi çekemezsin.
Ama izin belgesini imzaladınız.
Bize doğum günü kartı olduğunu söyledin.
Hem de hasta büyük annen için.
Yakalayın onu.
Hey, gel buraya. Gel. Hey.
El Matador.
Sanırım güzel bir çekim oldu.
Ve işte El Yaşam.
Ve işte el yaşam mı? Bunun bir manası bile yok.
Kapat. Bari hangi kanalda yayınlandığını söyle.
Çocuklar, çocuklar, birbirinize bağırmayın. Teker teker konuşun ki kameralar söylediğiniz bütün korkunç şeyleri kaydetsin.
El Matador, özel hayatımız yeteri kadar kameraların önünde.
Merak etmeyin. Özel hayatınız benim için oldukça önemli. Hı? Hayır değil.
Ha! Biliyordum.
No,
Hey, bu benim programım. Sana burada yer yok.
<laughs> Oh, evet var. Bizi kandırmadan önce sözleşmeyi okuman gerekirdi.
Ve şimdi gerçek sihir nerede gerçekleşiyor görmek üzeresiniz. Hı?
Hayatta olmaz. Asla bir kamera ekibini idmanıma sokmam.
Zaten idmanlar fazla reyting yapmıyor. İçinde yeteri kadar drama yok.
El Matador'un en sevdiği su şişesini alamaması yeterince dramatik.
Hey! Soğuk sis öyle herhangi bir su şişesine benzemez. Milyon yıl önceki bir buzdağından yapıldı.
Soğuk. Sis.
Pekala çocuklar, haftaya Kozmos deplasmanındayız. Herkesi formda istiyorum. Dövüşmeye hazır ve yüzde yüz odaklı olacaksınız.
Merak etme koç, ben aksiyona hazırım. Savunmacılar dikkat edin. Çünkü bugün karşılaşacağınız şey El Mata Kasırga.
Yine mi?
Evet, lakaplar üzerine biraz çalışmalıyım.
Çok kolaydı. Ha? Ha? İyi deneme. Ve şimdi gol zamanı. Ha, evet. Ha. Ha. Hop.
Aa, biz aynı takımdayız.
<laughs> Affedersin. Ha. Hop. Ha.
Heh.
Koç.
Bu aptal program El Matador'un oyununda iyi bir etki yarattı. Umarım tersine dönüşmez.
Sizinle havalimanında görüşürüz. Sabah erken gelin.
Anlaşıldı kaptan.
Tamamdır dostum.
Olabilir.
Olabilir de ne demek?
Sakin ol kaptan. Kameralar için ufak bir gerilim yaratıyorum. Bütün realite programlarının temelinde drama vardır.
Ee...
Doğuştan yetenekli.
Golcü Jet kalkmak üzere. Ama henüz El Matador'dan bir haber yok.
Sevinin, kahramanınız geldi.
Affedersiniz, buradayım. Siz sayın seyircilerle çok önemli bir şey konuşmalıyım. Model Öğrenciler harika bir diziydi ve haksız yere iptal edildi.
Hey Klaus!
Aa!
Yaptığın o saçma konuşma reytinglerimi düşürecek. Eğer böyle devam edersen oylarla seni programdan atarlar.
Eminim. Bu programlarda öyle şeyler olmaz.
Klaus ilk elenen mi olacak?
Ee... Oluyor mu? Ben çantaları taşırım El Matador. Sadece beni eleme, tamam mı? Aa!
Sen iyi misin dostum?
Klaus omurga yaralanması mı yaşadı? Ve daha da önemlisi El Matador'un özel tasarım çantasını çizdi mi? Öğrenmek için ekran başından ayrılmayın. İşte El Yaşam.
Vay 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 Ninja. Bu program çok berbatmış.
<laughs> Bir de bana sor. Neyse ki ben buradayım da realite show nasıl yapılıyor gösteriyorum.
Ninja tarzı.
Ne? Bugünlerde de herkesin televizyonda bir realite programı var.
El Matador bir imza
El Matador lütfen bir imza.
El Matador. Haberler harika. El Yaşam televizyonda en çok reyting alan program oldu. Herkes onu izliyor.
<laughs> Evet.
Göster onlara El Matador.
Ama sadece ufak bir sorun var.
Tahmin edeyim. Bu otelde soğuk sis yok değil mi?
Durum ondan da kötü.
Ninja tarzı sıralamada ikinci sıraya yükseldi.
Pekala. Yetti artık. Herkese ve işte El Yaşam'ın gelmiş geçmiş en gerçekçi ve özgün realite televizyon programı olduğunu göstereceğim.
El Matador, futbol süper yıldızı.
Kes. Bu kısmı tekrar geçelim. Bence pek samimi olmadı. <laughs>
Shakes, El Matador'un yardımcısı.
Yardır abi, girdi zaten.
Ninja hangi kafa bandını seçecek? Hmm.
Evet, evet, harika. Çok çok iyi. Evet, evet, harika.
Evet.
Ha?
Vay, vay canına, şuna da bakın.
Bakın.
Of.
Tamamen gösteriş değil mi?
Harika bir şey bu. Vay canına.
Aa, hadi ama.
Merak etme, şapşal buzdağı suyunu teslim ettiler.
Olay o değil Shakes. Elinden geleni yaptım ama hala programının reytingleriyle benimkiler başa baş gidiyor.
Aa, sadece bir televizyon programı dostum, aş artık bunu.
<gasps> Bu ne cüret!
Ya çekmeyi bırakabilirsin Klaus. Programdan elenmen imkansız.
İşimi sağlam almak daha iyi.
Klaus ilk elenen mi olacak?
Pekala çocuklar, antrenman maçı. Forvetler, zorlanmanızı istiyorum. Savunmacılar, müdahaleden kaçınmayın. Kamera ekibi, sağımdan hemen çıkın.
Tamam tamam. Zaten izleyicilerimiz antrenman izlemeyi sevmiyor. Maç günü hakkında konuştuklarımızı hatırlıyor musun?
Sonuna kadar drama. Merak etme. O iş bende. Hey çocuklar, saçım nasıl olmuş?
İnanılmaz, çok iyi. Vay canına.
Odaklan El Matador.
Kolaysa bunu geç ninja. He, hop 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 ha ha hop hop. Hop ha hop ha hop hop ha ha. Ah! Bacağım. Bir daha asla yürüyemeyeceğim. Hu ha hu ha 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 hu ha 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 hu ha ha hu ha ha ha. Shakes, bana dön.
Aa!
Bu nasıl offside olabilir yan hakem? Sen kör müsün? Aa, bu resmen skandal.
Dostum, sen ne yapıyorsun?
Maç için hazırlanıyorum elbette. Ha ha ho ha ha ha. Alsana, al al. Hadi kolaysa al. Ha ha ha. Ha ho ha hop.
Hop! <laughs> Evet! Ve işte el yaşamı izleyin millet.
Hey, golü atamadın ki.
Oo. Neyse, ufak detaylar.
El Matador. doksan dakikayı kulübede geçirmek reytinglere iyi gelir mi?
Sakin ol koç. Ninja'yı aynı zamanda sahada da yok edeceğim.
Güzel. Bu yüzden bugün yatağa erken gitmeni istiyorum.
Ee, e, tamam koç. Harikaydınız çocuklar. Özellikle de ben. Ha? Sen.
Sen.
Ben.
Ben.
Heh, sen.
Ben mi?
Ben.
Çek şu kamerayı. Sıra bizde, biz çekeceğiz. Çek şunu. Hayır El Matador.
Yapımcı.
Dünyanın en sinirli ev kedileri programı, Antika Koltuklar Gezi programı bittiğinden beri hiç böyle bir şey görmemiştim. Tırmalamalar, çığlıklar, o sesler hala kabuslarıma giriyor.
Sonunda iyi bir programa çıkabildin.
Ne diyorsun? Aşağıdan buraya sesin gelmiyor iki numara.
Çıkmam uzun sürmez. Bu gece inanılmaz bir çatı katı partisi düzenliyorum ve bütün Vegas orada olacak.
Partileyelim. Evet.
Harika. Öyle mi? O zaman benim planlarımı duyana kadar bekle.
Neymiş peki planın?
Bugün erkenden yatağa gireceğim.
Bu o kadar üzücü ki gülmek bile istemiyorum. Ama güleceğim. <laughs>
Bugün maçtan önceki son gün ve El Matador otelin yolunu tutar. Ama ne zaman uykuya dalacak? dokuz, on, on buçuk? Cevaplar tek bir yerde ve işte El Yaşam.
Karşınızda Ninja tarzı çatı katı partisi özel bölümü. Ve günün yıldızı geliyor. Ninja! Motosiklette. Şimdi de helikopterde. Ve şimdi de Sibirya Beyaz Kaplanı.
Aa, pekala, bu kadar yeter. Yapılması gereken tek şey var. Drama. <laughs>
Evet.
Koç.
Gerçekten El Matador'la gurur duyuyorum. Büyük bir olgunluk ve profesyonellik gösterdi. Ah, nerede o?
Kaçın! Aa, yaklaşıyor!
Ah!
Lütfen bekleyin.
Üzgünüm.
Ah!
Ve işte El Yaşam devam edecek.
Bu bir gurur meselesi. Bir yüzleşme. Bir şöhret meselesi. Bir onur meselesi. Ve bugün her şey çözülecek.
Bugün Ninja'yı yok edip reytingleri alacağım.
Ee, e, e,
Ne?
El Matador. Seni söz dinlemez, amatör davranan ne dedi?
Güvenin bana. Koçun söyleyeceklerini duymak istemezsiniz.
Ve koşmaya devam edeceksin ta ki...
Hayır, devam ediyor.
Aa!
Aslında bunun ne olduğunu bile bilmiyorum.
Koç, dün dışarıya çıkmamın iyi bir nedeni vardı. Ben...
Söyleyeceklerinin hiçbirini dinlemek istemiyorum.
Ama elimde kanıt var. Ve işte El Yaşam'ın son bölümünü izle.
Aa, eğer sizi sahanın yakınında görürsem programınızın yeni bir adı olacak. En ölümcül koç.
Soğuk sis.
Soğuk sis.
İki takım savaş meydanına çıkıyor. Ancak sadece bir takım galip olacak.
Sesine ne oldu böyle? Yoksa yine geceleri şarkı söylemeye mi başladın?
Bu benim realite programı sesim. Bütün Süper Lig oyuncularının bir programı var. Ben de bir parçası olmak istiyorum.
Gidip o partiyi salla Ninja.
Ben mi? Jacuzzi'de kaplanlarla keyif yapan sendin ama.
İşte adamım.
İşte adamım. <laughs>
Buddy Watkins Junior İşte oyuncusunu anlayan bir koç.
Maç başlıyor.
Kozmos bu atakla beraber zorlukları aşabilecek mi?
Öyle görünüyor. Vegaslılar bugün iyi görünüyor.
İşte bütün olay burada. Bir adam ve bir top.
Ve harika bir müdahale. Klaus neredeyse bütün sahayı koştu.
Kim turtalara bayılır ve programdan elenmemeyi garantiledi? Bu adam.
Şimdi süper golcüler kontratakta.
Oh! Kırmızılılar belki de hayatlarında hiç böyle bir fırsatı yakalayamayacaklar.
Bu sahte dramayı maç boyunca sürdürecek misin?
Elbette. Belki de yapmam. Öğrenmek için ekran başında kalın.
Yeah!
Hey, kamerayı kapatıyorsun.
Reytinglerimiz mahvolacak.
İlk yarının sonuna gelmek üzereyiz.
Ve iki takımın da vakti tükeniyor. Tik tak, tik tak, tik tak.
Ninja'dan şık bir hareket. Kaleciyle teke tek.
Hı? Ha?
Çok kötü bir deneme. Kaptandan daha iyisini beklerdim. Ve ilk yarı bitiyor.
Peki iki takım ikinci yarıda sahaya çıkabilecek mi?
Ah, evet. Evet çıkacaklar. Çünkü futbol böyle bir oyun.
Ee, orada havalar nasıl el yedekatör? Patentli ninja şakası bu. Aklıma gerçekten bir anda geldi.
Şakaların şutlarından bile daha kötü.
Her neyse. İki numara.
Eh, reytingler umurumda değil. Neden o kadar uğraşmıştım? <laughs> Tamam, sanırım artık sakinim. Neden? <laughs>
Bunu söylemek garip geliyor ama El Matador doğruyu söylüyormuş.
El yaşamdan elenmek mümkün müymüş yani?
Hayır dostum, programının reytingleri dün gece düştü. Eğer partide olsaydı böyle bir şey yaşanmazdı.
Ne yapıyordu o zaman?
Bilmiyorum ama nasıl öğreneceğimizi biliyorum.
Ha, tamam.
Aa, bunu çok seviyorum.
Maçtan önceki gecedeyiz ve El Matador vaktini idman yaparak geçiriyor. Ve biraz daha idman. Evet, hala idmanda. İşte gidiyor. İdman ve idman. Ve idman.
Neden başta bana ne yaptığını söylemedi ki?
Çünkü bütün realite programlarının temelinde drama vardır.
Hmm.
Aa, bence gayet güzel bir sahneydi.
Asla. İlk yarıyı kaçırmak istemezdim. Süper golcüler için oynamak yüksek reytinglerden daha önemli.
Burada suçlanması gereken tek kişi sen değilsin El Matador. Çoğu sensin. Yaklaşık yüzde doksan beş kadar. Ama tek kişi değilsin. Seni dinlemem gerekirdi.
Yani ikinci yarıda oynayabilecek miyim?
Belki. Belki de hayır. Öğrenmek için ekrandan ayrılmayın.
İşte şimdi kaptın işi.
İkinci yarı başlıyor.
Ama o da ne? İnanamıyorum. Bu gerçek mi? El Matador aniden çıka geldi.
Beş dakika önce oyuna girdiğini zaten görmüştün.
Heh, gerçekten hala benimle boy ölçüşebileceğini mi sanıyorsun iki numara?
Umurumda olan tek sayı skor tablosundaki sayılar.
Hu, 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 hu.
Ne?
El Matador resmen alev aldı.
Hadi şunlara gösterelim de süper yıldız neymiş görsünler.
Harika bir pas oyunu.
Harika bir görüş.
Harika bir hareket.
Harika bir drama.
Ve işte El Yaşam bir numaradan iki numaraya düştü. El Matador gol atabilecek mi? Reytingleri geri kazanabilecek mi? Hepsi birazdan...
Maçı geri açın hemen.
Hu hu! Evet, sonsuza kadar süper golcüler.
Oh, inanılmaz.
Çok güzel.
Evet, başardık.
Hala eğlenmedim. Huhu!
El Matador!
Evet.
El Matador! El Matador!
Başardık.
El Matador!
İyi tarafından bak. Hala en popüler realite programı yıldızısın.
Ha? Öyle mi?
Evet. Şu an interneti sallıyorsun.
Çek şu kamerayı suratımdan.
Galibiyeti garantiledikten sonra süper golcüler eve doğru yola koyuldu.
Evet, sanırım geriye söylenecek tek bir şey kaldı. Klaus, programdan eğlendin.
Hayır, hayır, olamaz. Hayır, lütfen. Aa!
<laughs>